Anneni seviyorsan evde kal. Babanı seviyorsan evde kal. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep evde kal. Neneni seviyorsan evde kal. Dedeni seviyorsan evde kal. Neneni, dedeni, dedeni, neneni seviyorsan hep evde kal. Doktoru seviyorsan alkışla. Hemşireyi seviyorsan alkışla. Doktoru, hemşireyi, hemşireyi, doktoru seviyorsan hep alkışla. Ülkeni seviyorsan evde kal. Ülkeni seviyorsan evde kal lütfen. Evde kal Türkiye.